Bir kampanya yapacaklar. Belediye tarafından bunları ödeyecekler. Allah bin kere razı olsun. Götürdüğümüz projeler geçiyor. Ama ne yazık ki ülkenin durumu belli. Esnafın durumu da belli. Benim telefonlarım susmuyor. Başkanım bizim kahvehaneler ne zaman açılacak? E ben bilmiyorum ki esnafıma bilgi vereyim. Bu pandeminin ne zaman biteceği de belli değil. Ne olacak bizim halimiz? Bir türlü anlamış, anlam veremiyorum Asuman Hanım.
Ee, başkanım e, demiştim ki Halil Akkurt'a buradan selam göndermiştim, bir sorun var mı diye. Demiş ki Halil Akkurt Akşehir. Kahveciler Başkanı mesaj, mesaj atmış, Denizbank kredi verecek diye krediyi sanki bedava gibi bilgilendiriyor. Ben de diyorum ki kahveleri açın, krediye gerek yok dedim. Ben hemen dönüyorum, açayım biraz daha. Ee, sesimi e, duyuramıyorum kimseye. İsa Başkan'ın arkasında dursa yeter, başkanıma saygılar sunarım. Akşehir Halil Akkurt e, Avcılar Kulübü'nde size böyle bir şey söylemiş. Denizbank'tan diyor başkanım diyor bana sanki bedava kredi ve gönderiyormuş gibi söylüyorlar.
Şimdi, şimdi o konuda o konu o konuda ben de Halil Bey'e, değerli meslektaşıma çok teşekkür ediyorum.
Açın ben kazanırım diyor.
Bununla ilgili tabii ki Halk Bankası kredileri doldu, verdiler, oradan kullanabilir. Ama Denizbank'la Esnaf ve Sanatkarlar Konfederasyonu bir anlaşma yapmış. Dün e, bizim e, Yenişehir Ziraat Bankası Müdürümüz, hanımefendinin ismini hatırlayamadım, beni ziyarete geldi. Başkanım dedi, böyle böyle bir anlaşma yaptık. Üyelerinizle ilgili yüzde altmış, biliyorsun yüzde yüzde doksan pay, bir nokta doksanla veriyorlar. bir nokta altmıştan kredi kullanacak. Ama esnafın sicili bozuk. Bu krediyi nasıl kullanacak?
Zaten demiş ki sanki bedava veriyormuş gibi diyor, beni bilgilendiriyor diyor. Benim kahvemi açın, krediye gerek yok diyor.
Ya biz yine söylüyoruz. Bizim diyoruz ki biz devletten yardım filan istemiyoruz. Bizim iş yerlerimizi açın. Biz otuz senedir, kırk senedir bu mesleğimiz devam etmiş. Evimizi geçindirelim. E, bizim iş yerlerimizi açın. Pek bize açmıyorsunuz. Tamam, çok güzel. Buradan son kez sesleniyorum. Esnafı inanın ki tutamıyoruz. Esnafın sesini halk duydu, dünya alem duydu. Ne hikmetse bilim kurulu daha duymadı, uyuyorlar. Esnafın sesine kulak verin. Esnaf perişan, bizim kahvehaneleri açın. Açmıyorsanız değil mi? Artık Türkiye Cumhuriyeti'nde kahvecilik yaptırmayacağız deyin. Biz anahtarlarımızı getirelim. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bırakalım.
Biz ömür boyu kahvecilik yapacak değiliz ki. Yani burada kahvecilik mesleğini bitirmek istiyorlarsa biz bu kadar bize zulüm etmelerine gerek yok. Biz artık Türkiye Cumhuriyeti'nde kahvecilik yaptırmayacağız desinler. İnanın ki herkes getirir anahtarlarını Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bırakır. Bugün dün bir tane esnafım beni aradı. Başkanım dedi, yarın on bir buçukta bir görüşebilir miyiz dedi. E dedim ki benim telefonlarım açık, odam açık, her zaman gelin. Bir baktım Halil Bey bir de Mutlu Bey geldi, iki kardeş. Tabii ki bu arada e, abisine mesaj gitmiş ama o dinlememiş. O zannetmiş ki böyle çalışmayan bir oda başkanı, medyatik olduğumuzu bilmiyor, sesini, kahvecinin sesini olduğunu bilmiyor. Ben bu pandemide sade Ankara Kahveciler Esnaf Odası görevini yapmadım. Kahveciler Federasyonu'nun görevini yaptım. Tüm esnafın sesi oldum. Anlattım, anlattım. Dedi ki başkanım sana çok teşekkür ederim dedi. Senden bir ricam var dedi. Buyur dedi. İlla diyor ki İpsi Saha Kurulu'nun önünde miting yapalım. Ya şimdi burada esnaf miting yapmak istiyor. Biz esnafı durduramıyoruz. Diyoruz ki şimdi zaten valiliklere müracaat edeceksin. Valilikler biliyorsunuz yüz kişiden basın açıklaması yapmak için yüz kişi.
Hayır.
Zaten şimdi ben burada Ankara'da beş bin kişi, on bin kişi bulamayacak bir insan mıyım? Sosyal mesafeden herkese üç bin yüz elli ceza yazacaklar.
Evet.
Zaten boş batağındalar, bir de üç bin yüz elli yiyecekler.
<laughs>
Şimdi onlar zannediyor ki başkanım bunları konuşmuyor. Başkan dersine çalışıyor, başkan antrenmanlıdır. Ben defalarca söylüyorum, yine söylüyorum. Kırmızı ışıkta geçilir mi? Sohbet çaysız içilir mi? Kahvehaneler kültürümüz. İsa Güven Say'a çekilir mi Asuman Hanım?
Evet başkanım. Ee, yayınımızın da sonuna geldik. Geçirdik bile zamanımızı. Ben son sözlerinizi almak istiyorum.
Şimdi son sözlerimiz e, en sonunda da bir şiirle kapatacağım nasip olursa.
Tabii ki buyurun.
Buradan özellikle bilim kurulu üyelerine, Sağlık Bakanı'na, İçişler Bakanı'na, Tarım Bakanı'na ve tüm siyasi parti genel başkanlarına ve Sayın Cumhurbaşkanıma seslenmek istiyorum. Yeter artık, yeter artık. Tencereler kaynamıyor, evimize ekmek parası götüremiyoruz. Kahvecilerin üzerinde oynanan oyundan vazgeçin.
Gerçekten bizi bunalttılar, bize zulüm ettiler. Gerçekten Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir an önce kanun çıkarsınlar, mal sahipleriyle de bizi kötü etmesinler. Ne olursun, Allah rızası için diyorum. Buradan bir kahveciyle de, şiirle de sözlerimi tamamlamak istiyorum. Kahvehaneler siyasetin beşiğidir. Orada her sabah sohbette başlar muhabbet, yıkılır iktidarlar, kurulur hükümetler, yargılanır bizim gibi yöneticiler. Hem de yudum yudum içilir çaylar, kahveler. Türkiye'nin dört bir köşesinde böyledir bizim kahvehaneler.
Ee, Sayın Başkanım, e, konuyu uzatmak istemiyorum ama e, siyasetçiler de o için kahvelere geliyor zaten. Başka yerlere gitmiyor, köyde, kentte, evler değil. Artık kahveler o isteme yeri. E, ondan dolayı. Şimdi ben yayınımıza katıldığınız için gerçekten çok teşekkür ediyorum. E, çok onur duydum.
Bir parantez açmak istiyorum.
Hı, buyurun.
Bu özellikle demin kahvelerde oy dediniz ya. Bu, bu dönem Allah nasip kısmet ederse, Cenab-ı Allah izin verirse, sandık gelirse Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin milletvekillerini bu kahveciler belirleyecek.
Evet.
Bu esnaf belirleyecek, orta direk belirleyecek.
Evet.
A B'nin yolu Diyarbakır'dan geçer, parlamentenin yolu kahveci esnafından ve İsa Güven'den geçer.
Evet. Kahveden geçer. Kahveden geçer, evet. Ee, başkanım çok teşekkür ederim yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Ee, çok memnun oldum, çok mutlu oldum.
Haklarınızı helal edin. Hayırlı akşamlar diliyorum efendim.
İyi akşamlar diliyorum. Ben e, pazartesi günü, Kadınlar Günü e, ama şehitlerimizden dolayı çok rahat ve özgür kutlayamayacağız. Yine de bir konuğum var. Avukat Seren Yıldız Öztürk, Gelecek Partisi Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Politikası Başkanı. Allah'tan bir mani olmazsa pazartesi günü saat dokuzda onunla birlikteyiz. Görüşmek üzere tüm kahveciler selam olsun. Tüm e, Türkiye'nin esnafları selam olsun. Allah hakkımızda hayırlısını versin ve kalbimizin ekmeğini yemek nasip etsin. İyi akşamlar diliyorum. Pazartesi görüşmek üzere.
Hayırlı akşamlar, saygılar efendim.